Efendim şu an görüş minimasından kaynaklı RNP uymadığı için pas geçen trafikler oldu. Bu sebeple yaklaşmanız iptal edildi ama şu an görüş 400 düzeltiyorum. 900 feet üzerine çıktığı için tekrardan RNP'ye devam edebileceğiz. Sırayla alacağım trafikleri.
Anlaşıldı. Antalya One Foxtrot Zulu.
Efendim 51 November Kilo Identify Expedite Reach 6.
Planınız nedir? Tekrar RNP mi deneyeceğiz yoksa bir pist değişikliği olacak?
Efendim ya şu anda inişe giden bütün trafikler pas geçti. Base 800 feet'te şu an tekrardan plan yapıp size haber verecek efendim.
Anlaşıldı, bekliyorum.
5 kilo Golf.
İstanbul Antalya One Foxtrot Zulu efendim. Bir noktada moderate buzlanma var. Çok hızlı olacak.
Efendim çağrı adı ve noktayı tekrar edin.
Anatolia One Foxtrot Zulu.
Efendim Okipe'de buzlanma var, mutabık mıyız?
Evet, Antalya One Foxtrot Zulu tabii.
Foxtrot Zulu anlaşıldı efendim. Soldan 70 baş serbestsiniz.
Soldan 70 baş Antalya One Foxtrot Zulu.
Request for climb starting 2
Efendim pist yönü değişme gibi plan var mı?
Efendim şu an meteorolojiyle plan konuşuluyor. Bir değişiklik olduğu zaman bilgi vereceğim.
Antalya One Foxtrot Zulu.